Sevgili dostlar günaydın. Ee, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Dün biliyorsunuz birçok video çektik ve biz neredeyiz demiştik. Ee, bize yazan arkadaşlarımızdan sadece bir tanesi cevabı bilebildi. Biz Bartın Amasra'dayız. Bartın Amasra'da neredeyiz? Çok güzel bir oteldeyiz. Hepsini anlatacağım size fiyat performans açısından. Otel odamızı önce bir görüntüleyelim. Gayet güzel. Her beş yıldızlı yani lüks otelde olabilecek bir yapıya sahip. Burası üç yıldızlı bir otel ama gerçekten e, güzel. Burası teras katı. E, biraz sonra da manzarayı da göreceksiniz.
Çatı katıdır.
<clears throat> Çatı katı. <clears throat> E, buranın adı Liman Diamond Hotel. üç yıldızlı Amasra'da gelebileceğiniz, kalabileceğiniz fiyat performans açısından en iyi otellerden bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Çünkü oda fiyatı iki bin beş yüz lira. Kahvaltı dahil. Yani kişi başı bin iki yüz elli liraya geliyor. Gördüğünüz gibi denize sıfır bir otel. Deniz manzarası muhteşem. Tabii burada kalabileceğiniz birçok otel var e, mutlaka ama bizim kaldığımız otellerin içerisinde en güzeli, fiyat açısından da en uygunu burası olarak düşündük. Ayrıca rep, size rehber olmak açısından Amasra'ya geldiğiniz zaman mutlaka balık yenir. Balığı nerede yiyeceksiniz derseniz dün biz test ettik. Mustafa dayının yeri Canlı Balık diye bir restoran var.
Amcanın.
Mustafa amcanın ya da dayının yeri, evet. Ee, buraya erken rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Yani aslında gelmeden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü sezon olmasa bile çok kalabalık. Ee, rezervasyon konusunda sıkıntı yaşanıyor ve e, giremeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla zaten internette vardır e, Canlı Balık Mustafa amcanın yeri diye. E, rezervasyon yaptırıp gelebilirsiniz. Ancak burada çok özellikli bir durum var. Ben de ilk defa karşılaştım ve çok şaşırdım. Opsiyonlu rezervasyon yapıyorlar sevgili dostlar. Yani e, biz dün gittik. beşten sekize kadardı bizim rezervasyonumuz. Nasıl yani dedim. Öyle almışlar rezervasyonu. E, sekizde kalkıp hani yerinize başkası gelecek dediler. Saçmalamayın dedim yani rezervasyon yapıyorsak istediğim kadar otururum. Ankara'da ve İstanbul'da biz böyle alışmadık tabii. Fakat burada böyle bir uygulama var. Eğer rezervasyon yaptırırsanız opsiyonsuz yaptırın. Yani saat beşte yaptırdıysanız geceye kadar, gecenin sonuna kadar olarak bu ibareyi mutlaka kullanın. Yoksa saat <laughs> üç saatlik opsiyonlu rezervasyon yapıyorlar ve sizden sonra başka bir rezervasyon oluyorlar. Dolayısıyla masadan kalkmak zorunda durumunda kalabilirsiniz ve bu hiç hoş bir şey değil. O nedenle e, buna dikkat edin. Peki fiyatlar nasıl? E, dediğim gibi kaldığımız otel çok güzel.
Kişi başı bin iki yüz elli lira, e, iki bin beş yüz lira dolayısıyla iki kişi.
Kahvaltı dahil.
Kahvaltı dahil. Kahvaltıda bildiğiniz gibi açık büfe.
Evet, standart.
Hiçbir skandal, e, şey yok, farklılığı yok. Mustafa amcanın orada e, şöyle söyleyeyim size. Mezeleri çok güzel. E, salatası çok keyifli. Fiyat aralığı da şöyle. Mesela biz e, ne aldık Sibel?
Karides aldık. Deniz börülcesi aldık.
Hah, karides aldık.
Meze.
Çok güzel karides güveç yapıyorlar. Fiyatı dört yüz lira. Ankara ile aşağı yukarı aynı ama burada denize sıfır olarak güneşi batırıyorsunuz.
Mezeler yüz elli lira civarında.
Ha, mesela yüz elli lira civarında ee, bir e, büyük yeni rakı aldık.
Girit ezmesi falan aldık.
yetmişlik bin sekiz yüz lira. O da normal Ankara'da bile daha pahalı olabiliyor. E, iki katından fazla olabiliyor. Dolayısıyla bu arada alkol sağlığa zararlıdır. E, fiyat aralığı bu şekilde. Mesela mezgit ve e, evet barbun yedik.
Mezgit süperdi. Karides çok süperdi.
E, çünkü günlük geliyor balıklar burada. Amasra'da tutuyorlar ve hemen getiriyorlar. Tabağı üç yüz elli lira. Ama muhteşem bir mezgit, muhteşem bir barbun. Çok keyifli, çok lezzetli olarak yedik. E, fiyat aralıkları aşağı yukarı bu civarlarda. Bir sürü balık restoranı var, bir sürü otel var ama biz e, sizinle buranın en ünlü e, restoranının fiyatlarını paylaştık. Ve kalınabilecek en uygun otellerden bir tanesinin fiyatlarını paylaştık.
Öğretmen evini sorduk dün.
Evet, şöyle de bir kıyaslama var. Şimdi burası üç yıldızlı bir otel. Aslında şey, daha da üst yıldız hak edebilir. Güzel bir otel. Özellikle gördüğünüz gibi denize sıfır olması açısından. Dün biz öğretmen evinde kalmak istedik ve fiyatları sormuştuk.
Çok titiz bir de, şey, temiz bir yer.
Biliyorsunuz öğretmen evleri hani böyle otel gibi değil konsepti. Biraz daha alt seviyede kalıyor. Kişi başı bin iki yüz elli lira demişlerdi. Dolayısıyla iki kişi iki bin beş yüz liraydı. Fakat biz bir üç yıldızlı oteli bulduk. Burada çok teşekkür ediyoruz. Yeşim hocamız bize önermişti burayı. Ee, onun sayesinde geldik. Fiyat ve performans açısından kalınabilecek en iyi otellerden bir tanesi Liman Diamond Hotel. Sevgili dostlar, unutmayın. Bunu mutlaka kaydedin. Eğer balık yiyecekseniz vesaire yiyeceksiniz.
Denize girenler vardır. Bakalım.
Evet, hala sezon aslında devam ediyor. Gördüğünüz gibi denize girenler de var. Deniz müsait, hava müsait.
Ayın beşi herhalde değil mi? Evet, deniz çok güzel ama.
Karşıda bir eski şehir hatları vapuru var. Bilmiyorum restoran olarak mı kullanıyorlar ya da ne için kullanıyorlar ben de bilmiyorum. Amasra Kalesi'ni görüyorsunuz. Tam karşınızda.
Evet. Oraya kadar çıktık dün.
Evet.
Çok yokuş ama.
Biraz tabii e, nefesinize güvenmeniz gerekiyor. Çünkü Amasra inişli çıkışlı bir yer.
Evet.
Ve evet, e, sizlere rehber olmak istedik.
Vedalaşalım.
E, buradaki bilgileri sizinle paylaştık. Gelmek isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız olursa dediğim gibi e, Liman Diamond Hotel'de konaklayabilirler. Mustafa amcanın yeri yani Canlı Balık restoranda da yemeklerini yiyebilirler. Söylediğimiz fiyatlar bugün için geçerli. Tabii bundan bir ay sonra fiyatlar ne olur bilmiyoruz ama aşağı yukarı aynı olarak kalacaktır. Çünkü burada sezon bitti. Ama rezervasyon yaptırmayı unutmayın Canlı Balık Restoranı için. Çünkü yaz kış çok yoğun. Sevgili dostlar, biz izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ayrılıyoruz artık. Biz buradan Ankara'ya yola çıkacağız. Bir dört saatlik yolumuz var. Ee, Ankara, ev, Ankara'ya döneceğiz, evimize döneceğiz. Oğlumuza kavuşacağız. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videoları paylaşmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Ee, ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Dostça kalın. Amasra'dan sevgilerle. Buyurun.